It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money.
Seda Sayan Etiler'de bir kuyumcunun önünde telefonda konuşurken kameralara takıldı.
Tatlım ben seni arayayım mı? Ne oldu ya?
Merhaba, nasılsınız Seda Hanım?
Şaşırdım bir anda, nereden çıktınız ya?
Buradaydık biz de sizi görünce.
Biz de en az sizin kadar buralıyız Seda Hanım. <laughs> Yıllar.
Buyurun.
Nasılsınız?
İyi misiniz?
İyiyim, siz?
İyi, biz de teşekkürler. Beğendiğiniz oldu mu?
Bakıyorum çünkü ben buranın müşterisiyim, siz de biliyorsunuz. Beni burada çok yakalıyorsunuz.
Evet.
Değişim falan yapacağım. Bazı şeyleri veriyorum, montürü değişiyor falan. Öyle. Kadınlar ne yapar? Böyle bir şey. İşlerim vardı, hallettim. Şimdi burada biraz vakit öldürüyorum. Sonra arkadaşımla buluşacağım.
Ünlü şarkıcı takı alışverişini yatırım amaçlı yapmadığını söyledi.
Seda Hanım, yatırım için mi alırsınız yoksa genelde takı hani beğendiğiniz için mi?
Ben beğendiğim için alırım. Yatırım için değil ya. Hiç öyle düşünmedim. Yatırım için olsa değişmeye gelmem.
Seda Sayan'a yediği içtiği ayrı gitmeyen yakın dostu Safiye Soyman'la paylaştığı filtreli pozlarla sık sık sosyal medyanın diline düştüğü hatırlatıldı.
Benim 40 yılda bir geliyor desem de yani haftanın 2 günü geliyor. <laughs> Aç kalıyor. Aç karnına <laughs> yazık doyuruyorum ki.
Doğru.
Şifa olsun diye yavruma benim.
Doğru. Yer fıstığını çok tüketin. Özellikle kadınlar, ama tuzsuz olacak böyle. Yer fıstığı.
Hı. Ama benim kısırımın üstüne de yok yani. Safiye Soyman.
Doğru. Hakikaten.
Ben kısıra doymam asla. Harika. Hı.
Çok güzel olmuş.
Sosyal medyadaki fotoğraflarınız da çok konuşuluyor, beğeniliyor. Hem filtreliniz hem de Safiye Soyman'la olan dostluğunuz da çok konuşuluyor. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Safiye ile dostluğum biliniyor zaten, tartışılmaz. Fotoğraflarım, ben çok oynuyorum. Bazen de gülmek için yapıyorum. O gülmek için yaptıklarıma sazanlar çok atlıyorlar. Ama seviyorum.
Peki o yorumlar, hani bazen eleştirel yorumlar da geliyor. Onlar sizi rahatsız ediyor mu yoksa dikkat alıyor mu?
Yok, hiç etmiyor, hiç etmiyor. Yani ben zaten onu biliyorum atlayacaklarını, onun için yapıyorum. Bilerek yapıyorum.
Sayan'ın sesini kaybeden şarkıcı Tüdanya için yardım gecesi düzenlemek istediği ancak kendisinden 100.000 TL isteyince büyük şok yaşadığı gündeme gelmişti.
Bir de bir şok yaşamışsınız geçtiğimiz günlerde gördük haberi. Sesini kaybeden bir sanatçı hanımefendi vardı. Sanırım programa almak istemişsiniz de sizden bayağı bir para talep etmişler.
Ha, geçmiş olsun. Yok, ben aramadım. Herhalde sanıyorum ekibim aramıştır. Geçmiş olsun, çok üzüldüm. Elimizden ne geliyorsa tabii ki yapacağız arkadaşımız için.
Haber şöyleydi. Siz programda yardım toplamak için aramışsınız. Kendisi sizden 100 bin lira para istemiş programa çıkmak için. Haberin niteliği bu.
İnan bu konuda fikrim yok. Çünkü bu konu siz de biliyorsunuz ki bizim bir ekibimiz var çocuklar.
Evet.
Dolayısıyla bunları ekip halleder. Yani şu an ne konuşuldu, kimlerle görüşüldü inanın bilmiyorum. Ama gerçekten üzgünüm.
Tabii ki böyle bir şey, sevgili Onur Akay bir yardım kampanyası yapılmalı, ünlüler sahne alsın falan gibi bir şey söyledi.
Evet.
Tabii ki programıma gelirse başımın üstünde yeri var, ağırlarım ve eğer bir kampanya yapılacaksa da alasını yaparım. Ama şu an benim bilgim yok, ekibim çalışıyor.
Seda Sayan, evlenmeleri beklenen oğlu Oğulcan Engin'le oyuncu Ezgi Eyüboğlu'nun ayrılması hakkında da ilk kez yorum yaptı.
Oğulcan Bey ve Ezgi Hanım hep evleneceği haberleri çıkıyordu. Yani bekliyorduk aslında bütün herkes. Bir ayrılık kararı çıktı. Konuşma fırsatınız oldu mu? Neler söylemek istersiniz onunla ilgili?
Valla iki yetişkin insan, benim konuşmam abeste iştigal olur. Onlar yetişkinler, kararı onlar verdiler. Bana konuşmak düşmez. Hadi yeter.
Konuştunuz mu peki siz sonrasında Ezgi Hanım'la?
Ama hadi ben şimdi bak işim var.
Sayan daha sonra kuyumcuda uzun uzun alışveriş yaptı. Fırsatta övgü yağmuruna tuttuğu ve kalp emojileri gönderdiği oyuncu Ezgi Eyüboğlu'nu oğlu Oğulcan Engin'den ayrılır ayrılmaz takipten çıktı. Eyüboğlu da hem Seda Sayan'ı hem de oğlunu sildi. Oğulcan Engin ise barışma umudu ortadan kalktıktan sonra güzel oyuncuyu takip etmeyi bıraktı.
Bu kadarı yeter. Ben de bitti mi biter. Gönlüme bir sözüm yeter.